Evet sevgili arkadaşlarım. Ee, ilk sorumuz binom sorusu. Bu tarz sorularda parantezin üzerinde şu yazılı olan altı sayısı n'imizi temsil eder. Baştan dördüncü terim derken r artı birimizi kastediyor. Baştan r artı birinci terimdir. Buradan da r'yi hesaplamanızı istiyor. Peki bu bulduğumuz n'i r'yi ne yapacağız? Ee, binomda en önemli formülümüz baştan sondan da aynı formül yapabilirsiniz. Baştan e, n'inci, r'inci terim, r artı birinci terimleri e, hesaplamasında kullandığımız n'in r'lisi x üzeri n eksi r, y üzeri r biçimde bir formülümüz var. Buradaki x ve y'ler birinci ve ikinci terimleri aslında kastediyor. O yüzden e, hata yapmayın. Burada mesela birinci terimimiz üç x, ikinci terimimiz iki y olarak söylenmiş. Yani biz yaparken şunu yapacağız. Birinci terimimiz üç x, n'imiz belli, r'miz belli. Formülü yerleştireceğiz. altının üçlüsü. Birinci terimimiz üç x demiştik. Üzerine altı eksi üç. Yine ikinci terimimiz iki y. Üzerine üç yazmanız gerekiyordu sevgili arkadaşlarım. Burada e, bu işlemleri hesaplamak gerekirse tabii e, sadeleştirmeler yapabilirsiniz işlerinizi kolaylaştırmak için. Daha sonra çarpmaları kendi başınıza yapabiliyoruz. Bu çarpmaları yaptık. X küp y küp dedik, bitirdik. İkinci sorumuz e, yine e, aynı şekilde formülümüz aynı. N'imiz bu sefer yedi. R'miz bir çıkaracağımız için R artı bir çünkü üçün üç yapıyor. iki yapıyor. Buradan yedinin ikilisi sevgili arkadaşlarım. Birinci sayımız iki x yani birinci terimimiz. Bunun üzerine bunların farkını yazıyorum. İkinci sayım yalnız eksi y. Dikkat edin, işaret eksi olursa eksiyi de ikinci terimin içine almak zorundasınız. Bunun üzerine de yine ikiyi yazıyorum. Buradan yedinin ikilisi yedi altı bölü iki bir. iki x üzeri beş ve y kare yaptı. Dikkat ederseniz ikincinin üzerinde çift olduğu için eksiyi artı yaptı ama tek olsaydı eksi getirecekti. yirmi bir çarpı otuz iki x üzeri beş y kare şeklinde hesaplanabiliyor ki bu çarpmayı yaparsanız da işte altı yüz yetmiş iki olarak katsayımız hesaplanıyor. Peki geldik bu grubun son sorusuna. N'imiz sevgili arkadaşlarım sekiz. Yine R artı birimiz üç ise R'miz iki. sekizin ikilisi dedik. Yine birinci sayımız iki x oldu bu sefer. İkinci sayımız bir. bir üzeri iki ki bir etkisiz oldu artık çarpmada. Burası yirmi sekiz sevgili gençler. Burası da iki x üzeri altı yaptı. ki yirmi sekiz çarpı altmış dört x üzeri altı şeklinde hesaplanabildi. E yirmi sekizde altmış dördü Çarpabilirsiniz. Daha sonra hesaplayıp buraya yerleştirebilirsiniz. Ha tabii burada en çok dikkat etmeniz gereken e, noktamız sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi formülümüzü kesinlikle unutmamanız gerekiyor ve yine e, formülü kullanırken birinci ve ikinci terimlere dikkat edin. Bir de işarete lütfen dikkat edin. Ortadaki işaretiniz eksi ise o eksiği ikinci terimin içerisine almak zorundasınız. Onu unutursanız soruda hataya neden olabilir. Evet arkadaşlarım, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda e, binom açılımı ile ilgili yine bir sorumuz. Bu sefer baştan dememişiz, bir terim vermişiz. Burada şuna dikkat edeceğiz. E, her terimde e, x ile y'nin üstleri toplamı n'e eşit arkadaşlarım. Bakın n'i vermemişti. Burada n'i bulmak için bunları topluyoruz. N'i bulduk. R'miz ise ikinci terimimizin üzerine gelen sayı. Yani üç olarak verilen sayı direkt R'mizi temsil ediyor. E o zaman n belli, R belli, yine formülümü uyguluyorum. N'in R'lisi birinci terimimiz iki x üzeri beş eksi üç. Yine ikinci sayı üzeri üç şeklinde yazdım. beşin üçlüsünü yine hesaplamamız gerekirse arkadaşlar on olarak hesaplayabilirsiniz. Burası dört x kare y küp ve buradan karşımıza şöyle bir cevap çıktı. E o zaman a'mız demek ki buradan neymiş? kırk olarak söylenebiliyormuş. Beşinci sorumuzda ise artık permütasyon konusunun girişine geldik. Yani saymanın temel ilkelerinden bahsedeceğiz. Üç basamaklı, rakamları farklı. Bizim için önemli kelimelerin altını çizdim. Üç basamaklı olacağı için üç tane e, basamak belirtmek amaçlı üç çizgi çiziyorum. Bunlar birler, onlar ve yüzler basamakları. Kaç farklı sayı yazılır? Yüzler basamağına sıfır gelmediği için buraya dört sayıdan herhangi birini yazabiliyorum. Bunlardan bir tanesi eksilirse, fakat ortaya biliyorsunuz sıfır tekrar geldiği için toplam beş tane rakamım var. Birini sildim, dört tane ortaya kalacak. Yine bir tane eksilecek, üç tane birler basamağına sayımız kalacak. Bunların çarpımı size üç basamaklı rakamları farklı adedi veriyor. Arkadaşlarım tek sayı demiş. Bu sefer yani bir şart koşmuş. Tek deyince önce birler basamağıyla başladık. Tek olabilmesi için bir ile üç benim buradaki tek rakamlarım. Bunlar birler basamağına gelmesi gerektiği için iki tane birler basamağının şansı var dedik. Bunlardan birini sildik, kullandığımızı düşündük. E, dört tane kaldı. Fakat başa geldiğim zaman sıfırı yine yazamadığım için bir tane eksik saymak zorundayım. sıfır hariç üç sayı var. Bir başta bir sonda kullandım. Toplam beş taneydi. Ortaya yine üç tane kalıyor sevgili arkadaşlar.
Geldik çifte. Rakamları farklı derse ve işin içinde sıfır varsa çift sayı yazacağım. sıfır kullanmak zorundayım. O zaman kutumu iki taneye çıkarıyorum. bir, sıfırın sonda olduğu, bir de sıfır haricindeki çiftlerin sonda olduğu. Yani iki tane bu, bu ise bir tane arkadaşlarım yazdım. sıfır sondaysa dört rakamdan herhangi biri buraya gelebilir. Buraya ise üç tane kaldı. iki ile dörtten birini yine sildiğinizi düşündünüz. Başa geldim. dört tane yazamayacağım. Yine sıfırı yazmayacağım için üç tane. Ortaya yine üç tane kalıyor. on sekiz, on iki, otuz yaptı. C şıkkının çözümü. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlarım, B ile C rakamları farklı tüm sayılar rakamları farklı tek ve çiftlerin toplamından oluşur. B ile C'nin toplamı A'yı vermek zorundaydı ki verdi. beş ile bölünebilme kuralı birler basamağı sıfır ya da beş olacaktı. Lakin beş rakamı kümemizin içinde olmadığına göre sadece sonu sıfır olanları arıyoruz. sıfırı yazdık. sıfırı yazınca zaten başa hepsi gelebilecek. dört tane, ortaya üç tane, cevabımız on iki olarak hesaplanabilecek sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda e, permütasyon sorumuz. altı kişilik bir ekipten bahsetmiş. A şıkkında herhangi bir şart söylememiş. Kaç farklı şekilde sıralanır? altı kişi düz bir sırada altı faktöriyel sıralanır ki bu altı, beş, dört, üç, iki, birin çarpımı şeklinde olacağı için cevabınız yedi yüz yirmi olarak hesaplanabilir. B'de ise Mehmet'le Kadir yan yana otursun istemiş. O zaman Mehmet'le Kadir arkadaşlarım bağlayacağız. Yani bir kişi kabul edeceğiz. Toplam altı kişiydi. Ee, onları da şöyle çizgiyle gösterdim. Toplam kişi sayımız bu ikisini bir kişi saydığımız için beşe düştü. E beş kişi düz bir sırada beş faktöriyel sıralanacak ama Mehmet'le Kadir'in kendi içinde yer değiştirmesi olacağı için iki faktöriyel bunların kendi içinde yer değiştirmesi, aman unutmayalım. beş faktöriyel yüz yirmi, iki faktöriyel iki çarparsanız iki yüz kırk olarak hesaplanabiliyor. C'de ise Mehmet ile Kadir'i yan yana oturtmamak istiyor. Bunların yan yana oturmaması için arkadaşlarım yan yana oturma durumlarını bulmak daha basit. Yani B şıkkını yapmak daha basit. E ne yapacağız? Bir tamamını bulacağız. Yani altı faktöriyel. Bundan B şıkkını hesaplayacağız. Yani beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel olarak hesapladığımız yan yana oturma durumlarını çıkarırsanız, yani diğer bir deyişle A'dan B'yi çıkarırsanız cevabınızı dört yüz seksen olarak hesaplayabilirsiniz sevgili gençler. Evet, yedinci sorumuzda sevgili arkadaşlarım dört doktor beş hemşire arasından dört kişilik bir ekip oluşturmak istiyor. Şimdi ilk A şıkkında okursak soruyor. Ekipte iki doktor iki hemşire olacak şekilde. E, iki doktor olacaksa dört doktorumuz vardı. dört doktorun ikisini seçeceğim ki kombinasyona girdi artık. Olay bitene kadar çarpacağız gençler. Çarpı diyoruz. Yanına da iki hemşire koymak zorundayız. Çünkü toplam dört kişiyi tamamlamaya çalışıyoruz. E beş hemşireden de ikisini seçeceğim. Bakın toplam dört kişi oldu. Artık işiniz bitti. Hemen bu işlemleri hesaplayıp Gerekli çarpmaları yaparsanız altmış olarak hesaplayabilirsiniz. B'de ise ekipte en az iki doktor istiyoruz. O zaman kurgumuz şuna döndü. E, iki doktor olup yanına iki hemşire olabilir. Veya bakın olay başa döndü. Olay başa döndüğü zaman artık toplayarak devam edeceğim. İki doktor yerine üç doktor olabilir. En az iki doktor demiştik. Yanına bir hemşire olabilir. Ya da dört doktorun hepsini alıp yanına hiç hemşire koymayabilirdik. Burayı zaten yukarıda altı çarpı on şeklinde hesaplamıştık. dördün üçlüsü dört, beşin birlisi beş, dördün dörtlüsü ve beşin sıfırlısı bir olduğu için bu hesabın sonucu seksen bir olarak hesaplanıyor. En çok bir doktor deyince ise e bir doktor, dört doktorun biri, beş hemşirenin üçü, yani bir doktor üç hemşire veya hiç doktor almayıp hepsini hemşire şeklinde alabiliriz anlamı taşıyor. Yine bu on, burası beş, cevabımız kırk beş olarak hesaplanabiliyor gençler. Evet arkadaşlarım, sekizinci sorumuzda bir olasılık sorusuyla karşı karşıyayız. A sınıfında üç kız dört erkeğimiz varmış. B sınıfında da beş kız üç erkek öğrencimiz varmış. Ee, A şıkkında seçilenlerin ikisinin de kız olmasını istiyoruz. İkisi, ikisinin de kız olması için her iki sınıftan da birer öğrenci alıyorsam A sınıfından aldığım yedi kişiden üçünün kız olması gerekiyor. B sınıfında ise sekiz kişi var. beşinin kız seçilmesi gerekiyor. Bu işlemin sonucu ikisinden de kız olma durumudur gençler. İkisinin de erkek olması A sınıfında yedi kişinin dördü erkek, B'de ise sekiz kişinin üçü erkek. Bunları çarparsanız on iki bölü elli altı olarak hesaplanabilir. Veya işte bunları dört ile sadeleştirirseniz üç bölü on dört olarak da sadeleştirebilirsiniz. Biri kız biri erkek demiş. Ee, ama hangi sınıftan kız hangi sınıftan erkek aldığını söylemediği için öncelikle şunu yaptım. yedide üç A'dan kız aldım. A sınıfından kız aldık. B'den ise o zaman erkek alacağız. Yani sekizde üç B'den erkek aldık. Olay tekrar başa geldi. Ya da dedik e, bu sefer toplamak zorunda kaldık. İşte bu olay kombinasyonda da aynı şekilde söylemiştim. E, toplayarak devam etmek zorunda kalıyorduk. Olasılıkta da aynı şekilde yeni bir kurgu başlarken toplayarak devam etmek zorunda kalıyoruz. Bu sefer A'dan erkek çekmemiz gerekecek. yedide dört A'dan erkek aldık. Aynı şekilde sekizde beş B'den ise kız aldık. Bu işlemleri yaparsanız yirmi dokuz bölü elli altı olarak hesaplanabiliyor. dokuzda bir fonksiyon sorusuyla karşılaştık. F on bir nedir demiş. E buranın on bir olması için x'e iki yazmanız gerektiğini ister. Bir kenarda on bire eşitleyip x'i bulun isterseniz görün.
X'e iki yazacağımızı gördükten sonra x gördüğüm bütün yerlere iki yazdığımda şu ikinci olarak verilen f üç x artı beşte de x yerine iki yazdığınızda oranın da f on bir olduğuna dikkat edin. E bu sefer iki tane f on bir kırk sekiz ve f on bir buradan yirmi dört olarak hesaplanabiliyor. Evet arkadaşlarım, onuncu soruda tomtal kelimesinin harflerini yerleri değiştirerek anlamlı ya da anlamsız altı harfli kaç kelime yazılır? Burada dikkat edeceğimiz iki tane T'miz olduğu için T'lerde bir tekrar söz konusu. O zaman tekrarlı permütasyona girecek. altı harf normalde altı faktöriyel kendi içinde sıralanırken iki tane T'yi paydaya düşmek zorundasınız ki bu hatamızı engellemek için. Çünkü iki tane T yer değiştirirse yeni kelimeler yaratmayacak. Onu engellemiş olduk gençler. B maddesinde ise M ile başlayıp T ile bitmesini istiyor. E, M ile başlayıp T ile biterse M ve T'nin birini silerseniz geriye kalan toal ortada yer değişecek. Yani bizim tek bulmamız gereken toalın kendi içindeki yer değiştirmesi. Bunların herhangi bir tekrar olmadığı için dört faktöriyel yani yirmi dört değişik şekilde harf oluştura, kelime oluşturabileceğiz. on birde yedi basamaklı bir sayının rakamlarını yerleri değiştirerek yedi basamaklı sayı elde etmemizi istiyor. sıfır olmadığı için işimiz kolay. yedi tane rakamımız kendi içinde yedi faktöriyel yer değiştirecek ama e, yine tekrarlı permütasyon karşımızda. iki tane üçümüz var. iki tane üç için iki faktöriyel. üç tane dört için de üç faktöriyel paydaya düşmek zorundayız. Yine bunları da hesaplarsak şunu üç faktöriyel olarak alalım. Burayı zaten sadeleştireceğiz. dört yüz yirmi olarak hesaplayabilirsiniz. on ikide yine bir fonksiyon sorusu var. X gördüğünüz yere iki yazmanızı istiyor ki e, çok basit bir soru. Buradan on dokuz. Yine x yerine bir yazmamızı istiyor. bir yazarsanız buradan üç ve bu ikisinin toplamını istemiştik. Cevabımız yirmi iki olarak hesaplanabilecek. Evet arkadaşlarım, on üçüncü soruda şekilde kaç tane dikdörtgen olduğunu soruyor. Dikdörtgen sormasıyla bir paralel kenar sorması arasında çözüm olarak bir fark yok. Buradaki olayımız şu. Biz bir dikdörtgeni ya da bir paralel kenar çizmek istersek neye ihtiyacımız var? İki tane dikey doğruya ve iki tane de yatay doğruya ihtiyacımız var. O zaman biz bunu şöyle bir seçim yapacağız. Yani kombinasyon yapacağız. Dikine doğrudan iki tane seçeceğiz. O zaman kaç tane dikine doğru olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dikine doğrudan ikisini seçiyorum. Yine yataya bakıyorum gençler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine yatayda da altı doğrum var. Onun yine ikisini seçiyorum. Böylelikle bu arada kalanlar paralel kenar isteseydi paralel kenar sayısı, dikdörtgen istediği için dikdörtgen sayısını temsil edecek. on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş olarak hesaplanabiliyor.